Düşünüyorum. Kırşehir oyun kuşunun nabzını tutabilecek illerden bir tanesi bana göre. Çok kaliteli kuşlar olduğunu düşünüyorum. Ama mevsimle ilgili, coğrafyayla ilgili, zamanla ilgili, mekanla ilgili sıkıntıları olduğu için her yerde olduğu gibi burada da istenilen şeyler zaman zaman çıkıyor, zaman zaman çıkmıyor. Ama Kırşehir oyun kuşunda Türkiye'nin en iyi illerinden bir tanesi.
Maşallah abi.
Buna inanarak söylüyorum. En azından kuşçuluğu yeni nesil biliyor artık. Kuş sağlığını biliyor, kuşa hakimler, kuşta olması gereken özellikleri biliyorlar.
Hakim yani.
Ne arayacaklarını biliyorlar, ne beslediklerini biliyorlar.
Evet. Ne istediklerini biliyorlar.
Ya da ellerindeki malzemenin ne olduğunun farkındalar. Yeni nesile eskilere göre yeni nesilden çok çok daha umutluyum. Çok çok daha fazla güveniyorum.
İnşallah abi, inşallah, inşallah.
Ya daha bilinçli.
Evet.
Daha bilinçli. Abim sen de bir iki kilometre.
Bilinçli tabii.
Vallahi bilmiyorum ya. Bizde yıllardır kuş merakı var bizde. Ha şu anda uçuramıyoruz. Biz de hakim heyetinde bulunuyoruz. Kırşehir'de güzel kuşlar var mı? Çok güzel kuşlar var. Yeni nesil. Eski nesil diyoruz ama eski kuşlar değil, yeni kuşlar bence eskiden daha güzel. Şu anda daha güzel. Var çok güzel kuşlar var Kırşehir'de. Bu kadar ya.
Ağzına sağlık abi.
Ben de kuştan merakımı anlatayım. Ben de heyecan önemli olacak kuşta. Gelirken geliyorum diyecek. Giderken gidiyorum diyecek. Tonajlı olacak. 15-20 metre geçsin. Bana yeter. Fazlası hayal kırıklığı zaten. Başka bir şey beklemiyoruz. Bu kadar işte. 7 yaşından beri oynuyoruz.
Ya bunun standardı bellidir zaten ya.
Evet abi.
15-20 metre.
Maksat nedir? Ha şu direk var. 4 metre. Onun boynu inecek. Dikine bir şey gidecek. Bu kadar basit. Bunu abartmaya, şöyle demeye, böyle demeye gerek yok.
Aynen abi, aynen.
Yani şimdi millete anlatıp da milletin hayallerini yani yıkmaya gerek yok.
Yapılacak
Bunun standardı belli.
çok.
3 metreye inecek, 10 metre bir şeye gidecek. Bu kadar basit.
Olması gereken 3 metre, 10 metre.
Takla kuşu budur.
2 takla.
Başkasına gerek yok yani. Şimdi şöyle diyor, böyle diyor, şuradan at diyor, buludu yarıyor. Vay efendim şöyle, hani nerede öyle bir kuş? Ya ben bu çoğu zaman diyorum arkadaş rüyasında yat o kuşu yine göremiyorum.
<laughs>
Rüyanda göremiyorum. Anlatma, kandırmayın. Kuş standart budur ya.
Tabii abi, insanların hayalleriyle oynamayın yani, doğru.
Oynayan kuş budur ya.
Kesinlikle abi.
Bunun standardı budur.
Abi zaten çok da ateşli oynayan sonu böyle hüsranla bitiyor. O yüzden en iyisi.
Biraz biraz önce söyledim, Ankaralıyım.
Evet abi.
Ankara'nın eski kuşçularını tanırım. Yaş itibariyle de 60'ın üzerindeyim.
Maşallah abi.
Çok kaliteli kuşlar da çok